Üç tane ucube, Kotart, Çağdaş ve ben Rocket League oynamaya çalışıyor. Eğer ki siz de canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız kick nokta com slash maxr yirmi sekiz adresine gidip beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Lan yardım edin amına koyayım.
Ulan Ahmet sabote ediyor.
<laughs> Kanıtlı yayın kardeşim nerede sabote etmişim?
Oğlum adam amına.
<laughs>
Beni kaleye geri soktu Çağdaş sağ olsun.
Hocam oğlum adam bana vurdu çünkü lan oğlum.
<laughs> Biz bu adamları nasıl ediyoruz abi ya? İnanılmaz amına koyayım.
Oğlum adamlar yarrak gibi oynuyor.
<laughs> Adam yarak gibi oynuyor ha. <laughs> Gol yiyelim de bir rahatlayalım ya şöyle. <laughs>
Beyler yardım edin. <laughs>
Ya yediğimiz gole bak ama.
Al amına koyayım. Al işte.
Sabote abi.
<laughs>
Sabotenin kralı amına koyayım. <laughs> Bak ya. Ya sizin amınızı sikeyim ya.
Abi bu. Bunu kaydedin amına. Şimşek McQueen bana vurdu amına koyayım.
Ha gayret çal.
Sen nasıl salak adamsın?
Ne hakaret.
Onu nasıl becerdin? Ya da bilerek gittin vurdun ya. Top ebesinin amında çünkü. Başka açıklaması... A bak bak. Puşta bak. Düz tutmuyor, şekil şukul tutuyor amına koyayım yerdeki topa da. Rüştü Reçber gibi atladı amına koyayım. Piyasa yapacak burada.
Çocuğu bana vurdu.
Ya amına koydumun Çağdaş.
Lan bırak!
<laughs>
Salakım.
Şey daha koyuk bak, izleyin abi şunu.
Dur amına.
Bırak beni amına.
Oğlum.
Katil amına koyayım.
Tamam yeter yeter.
Benim zaten başım ağrıdı. Bu nasıl bir oyun amına koyayım ya. Oo tutuyordum lan.
Ben daha ne yapayım?
Ne yapmışsın Allah için çok merak ettim.
Tut
Oha C E O, oha.
Topu durdurdum.
Oğlum bu kadar efor çok fazla ya.
Ya baksana bir, bir buçuk ya baksana bir buçuk dakika olmuş, MaxR'ın sekiz puanı var ya.
Ulan keşke bıraksaydım da gol olsaydı.
Neyse bu da lose aldık ya.
Ya <laughs> dur amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum nasıl ya?
Kesin. Nasıl becerdin abi, çok merak ediyorum ya. Ya gerçekten var ya. Ya abi inanamıyorum. Bok gibi maç. Ben bu maçı kaydedeceğim dur. Hayatımda oynadığım en rezil maç olabilir.
Aa, Ahmet'in ilk bok gibi maçı mı?
Rezil maç.
Ananı sikerim. Of.
Kanıtı var yayında yok.
Cimer'e şikayet.
Ay, <laughs> şöyle şikayet.
Ananı Bizi kaleye vuruyordu. Lan yardım edebilsin amına, araba bozuldu.
Ya yarın evinde M İ T ekipleri basacak seni, bekle.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim o Rocket League oynayan sen misin? Gel bakayım kardeşim.
Sen ne güzel Rocket League oynuyorsun ya öyle, gel bakayım. <laughs> Sorry sorry.
Ne oldu Ahmet?
C E O ben oynamıyorum abi.
Amına koyayım kanka, vallahi bilerek yapmadım.
Topu çıkardı, topu çıkardı. Yemin ederim adamı çalımladım, gitti topu çıkardı kaleden. Kanıtım da var, yayındayım amına. Vallahi bak.
Kanı, kanıtım da.
Ben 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 çıkıyorum abi oyundan. Böyle bir şey olamaz.
Kanıtım da var yayındayım amına koyayım ne ya.
Ben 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 klip ben klip klip alacağım burayı, <laughs> sikerim ben böyle işi. Biz burada da sabote etti beni. Sen değil de bu sefer de Çağdaş sabote etti. Sen aklını fikrini sik.
Lan ne? Hile.
Tamam döndürüyoruz artık.
Yani bir dakika olmuş ikinizin puanı amına koyayım. Lan bir git. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Ne oldu, ne oldu ki oğlum?
Özürlülük belirtisi amına koyayım. Birinizden biri gitseydi ya şu topa. İkiniz de bir anda dağıldınız sağa sola.
<laughs> Oğlum sen kalede puan yap diye işte anlamıyorsun ki.
Aynen oğlum.
<laughs> Kalede puan yap.
<laughs>
Bir de orta açıyor.
Sıkıntı yok beyler.
Oo. Oo.
Oo!
Oo.
Oo bu nedir be oğlum?
Oo. Vallahi şöyle ortayı ben hayatımda görmedim ya.
Oo!
Bu ortalar ne zaman bize yapılacak usta?
Ama topun peşinden gittim.
Anca rakibe.
<laughs>
<laughs>
Oğlum adam beni kovalıyor, yardım edin amına koyayım.
C E O sen salaksın abi, siktir git ya. Abi.
Hadi orta.
Bak bak piçe bak, bir de hiçbir şey olmamış gibi davranıyor.
Ya dojladı ya araba ya.
Araba ya. <laughs> Kaan Ayhan. Yeah, Kaan Ayhan gol attı.
Oğlum gol attın ya işte bak vesile oldu.
Ya siktir git ya. Bu anı bekliyorum değil mi ibne?
Benim sayemde at.
Aa. <laughs> Sen sen bir yarram yapmamışsın amına koyayım. Hani nerede asistin yok?
And I got this soda.
Ne oluyor amına koyayım? Oo, devam et lan.
<laughs> O nasıl bir sevinme şekli amına.
Oğlum bak bak izle ne oldu orada.
İnanılmaz bir goldü. Aa, o kadar, aynen o kadar geriden vermedi.
Ha göstermiyor ya. Ahmet Ahmet bana Göt Ahmet bana vurdu.
Yayında var ya. <laughs>
<laughs> Kanıtlı yayın
Neyse yayında kanıtlarım var. Göt.
Ay ay ay, kanıtlı yayın.
kardeşim. <laughs>
Gö Göt. I'm just a girl.
Nitrom yok ha. Artık var.
Oh oh oh.
Vallahi
Evet.
<sighs>
<laughs> Abi kanıtım var, bana taciz etti bu adam. Hadi
Kanıtım var.
Tam da yayındayız. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Yine lan. Enayiler amına. Vur lan. Ya amına neyse lan gol mü o? Ay yardım amına.
Lan
Vur lan. Ya amına neyse lan gol mü o? Ay yardım.
lan amma. Ya niye vursam var ya çok iyi olur da. Salak C E O, salak C E O.
<laughs> Ya <laughs> beyin yok amına koyayım. Bugün beyin sıfır ya. Bak bak bak.
Bu şerefsize bak ya.
Ya oğlum çok vuruyorlar ya. Filistin bayraklı lavuk çok vuruyor amına koyayım.
Ya senin ben aklım yeter.
<laughs>
Yani ha.
Oğlum sen çarptın bana amına koyayım.
Lan ben duruyordum tam, sen vurdun.
Lan topa uçuyorum ben sürekli önüme.
Oğlum kanıt var, kanıt var.
<laughs> Al amına koyayım.
Buna ben, bu sefer, bu sefer ben vurdum.
İyi. <chuckles>
Bu sefer ben vurdum ama öncekini sen vurdun.
Abi kanıt var, açılsın amına koyayım.
Dayı ben bu golü atacağım amına koyayım.
Kick'te bayağı şey de diyebiliyorsun. Ni- Aynen.
<laughs>
Nikoli.
Cidden diyebiliyor musun lan?
Ne, Niga mı?
Negro çikolata. Oğlum yok bir şey yok la Kick'te.
Hayır, evet yok bu arada.
Biliyorum biliyorum.
Twitch'te, Twitch'te o.
O zaman nigger nigger
Twitch'te de
Twitch'te.
nigger nigger nigger.
yok ki. Twitch'te de Niga'ya bir şey yok ki.
Beyler klip alın. Enayi amına koyayım inandı. <laughs>
Oğlum benim hemen fırsattan...
Ne mi gördük?
Ve Çağdaş'ın bunu anında bilmesi amına koyayım.
Abi YouTube'da şey var. YouTube'da YouTube'da apış
<laughs>
Yani bir dakika bu arada.
arası kıllarını kesen adam videosu var. Göt kılı kesen adam videosu.
Beyler Çağdaş'ın bunun anında bilmesi.
Abi niye böyle şeyler var?
Beyler.
Ya bende de gözüküyor onlar.
<laughs> Ne?
Nasıl ya? Ya bu yayın neler oluyor? Neler oluyor?
<laughs> Golümü attım, golümü attım, sakin, golümü attım.
Abi İslam'ın son İslam'ın İslam'ın son kalesi Ahmet de yıkıldı benim gözümde.
<laughs>
Türban takmayı bıraktı adam ya.
<laughs>
<laughs> Bu kadar.
Abi ya.
Oğlum.
O şikayet etmek için takip et.
Onu bana bırak.
Yani <laughs> yüksek ben şikayet etmek için takip etti ama olsun.
Oğlum ay.
Kanka ben orada inanılmaz bir hamle yaptım. Eğer o hamle yapmasaydım kendi kaleme gol atıyordum ben orada.
O hamleyi yapmasam ben de bizim kaleye gol atıyordum.
İşte
Pizzorinato. Oğlum tuttum lan.
ben tuttum lan.
Nasıl girdi o?
Sen nasıl tutuyorsun? Ben tuttum ama.
Sen mi tuttun bak izle.
He.
Amına koydum. Kesin sen gol attırdın ha.
Oğlum bana verdi puanı. Sikik. Konuşturtma beni.
Oy gole bak.
Amcık seni bir de bana diyor sabote diye. Amına koydum. Yaptığı asiste bak ya. Oğlum bu ne lan?
<laughs>
<laughs> Yanlışlıkla kanka ya.
Yani bu ne oğlum? Yani
<laughs> Kanka böyle oynayacaksan çıkıyor.
siktir git lan. Siktir git abi.
Kanka neden Ahmet neden böyle oynuyor biliyor musun? İngiltere'de bir arkadaşı yok, anladın mı?
Aynen öyle.
İngiltere'de bir arkadaşım. Evet yok. Evet şimdi sen beni Azade'yle amını siktiğim.
Oh.
<laughs>
He.
Ananı sikeyim.
Çağdaş Çağdaş'tan dolayı ben seni çıkartamadım oradan.
Ben ne yaptım amına?
Kanıtlı yayın gençler görüyorsunuz. Al amına koyayım.
Gol yedik.
Sağ ol Kotart.
Gol
<laughs>
<chuckles>
yedik.
Eyvallah. Kotar'ın İngiltere'de arkadaşı yok ya şimdi, o yüzden.
Hasarika çıkan yok kardeşim, ben ne yapayım?
<chuckles>
Bu ne beyler?
<laughs> İki mi?
Ya abi, abi.
<laughs>
<laughs>
Adam
Ne oluyor? Ne yaşıyoruz biz? İkiniz de nitroya mı gittiniz sakatlarınız?
<chuckles> <chuckles> Ne oldu amına koyayım o topa?
Evet ben son...
<laughs>
<chuckles> Ya Ahmet bir nitroyu aldırmadı bana.
Nasıl kurtaramadım lan ben onu?
Sen ne salak adamsın ya. Yemin ederim var ya kafayı yiyeceğim. Kurtulamadım bir türlü ha.
Bak, bak abi ben, ben bak nitro, nitro
Bak o bu bir, bak bu bir. Bu iki. Bak bir kurtulamadım orada yani. Adam takla bakla atıyor üstüme ya.
abi şu nitroyu niye bana bırakmadın?
<laughs> Dokunmuyorum amına koyayım. Al.
Yemin ederim daha yararlı bir iş yaptın.
Bence
Tebrik ediyorum seni.
bence topum istedi de dokunmuyorum dedi.
Al dokunmuyorum al.
O da olabilir bak. Vallahi topum istemiş de olabilir. Doğru diyorsun.
Buna dokun kanka.
Al dokunmuyorum. Al. Yarrağım.
Helal lan sana. Vallahi gelişme kat ettin ha. Gözümden yaş akacak az kaldı.
Dur dur. Al dokunmuyorum al.
Ha burada bir Çağdaş'ı fakeledim. Beni.
Heh, ne oldu yarrağım? Al dokunmuyorum al.
Sıkıntı yok oğlum. Bak gol değil.
<laughs> Bak geldi.
Bak bu gol.
Ne oldu lan yarram, ne oldu?
Kaledeki tehlike yedi yüz elli.
Adam topa dokunmadı, gol attık.
Ya siktirin gidin ya.
İşte abi etkisi hemen hissedildi.
Oo, oo.
Hemen etkisi hissedildi. İşte böyle.
Adamlar adamlar eşek diye ben ne yapayım, adamlar eşek diye.
Ya kes. E, sen eşeksin diye zaten gol atamıyoruz.
Kaleyle lan kanıtlı yayın lan.
Evet, kanıtlı yayın aynen öyle. Direkt kanıtlı yayın. Adam topa dokunmadı, gol attık.
Ha bak dokunmuyorum bak.
Top yok ki dur amına koyayım.
Madem dokunmuyorum benle niye aynı yörüngeye gidiyorsun pezevenk?
Ne pezevenk mi?
Ha bak dokunmuyorum bak.
Ay.
Lan beni vurdurdu bak bak.
Ha dokundun dokundun. Aa, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz.
Hep senin yüzünden lan.
Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Tüh gol yedik bak abi görüyor musun gol yedik.
Al dokunmuyorum. Al.
Abi dokundu adam bak topa
<laughs>
Kanıtlı
dokun topa
Harbi topa da.
yayın oğlum, kanıtlı yayın.
topa dok, topa dokunur dokunmaz bu adam gol yedik. Ben bir şey demiyorum.
Harbi oğlum.
Yani adam topa dokunur dokunmaz gol yedik ya.
Lan sen beni attın şerefsiz, sen beni attın sen.
Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
La lanet.
Kanıtlı yayın, kanıtlı yayın.
Evet kanıtlayayım abi. Sen dokundun işte. Aracın değdi mi değdi abi.
Al dokunma.
Ben her türlü dokundun sayıyorum.
<laughs> Amına koyayım. Hala havadayım ya.
Hop, aynen.
Yani sikeyim.
Ne oldu yarram he? Ne oldu lan?
Benim mallığı kes amına koyayım. Aa, benim yüzümden yedik bunu.
Beyler kanıtlı yayın. Senle bütün bütün için
Kanıtlayayım.
Söyleme.
bak ne oldu görüyor musun bak?
Ne oldu? Bakayım ne oldu?
Al. Yarram.
Bak dokundun şu an ne olacak acaba çok merak ediyorum. Bakalım şu on beş saniye içerisinde gol yiyecek miyiz? Çok merak ettim şu an.
<laughs> Yemeyeceğiz ama.
Galiba yiyeceğiz ya.
Çünkü bir daha dokunacağım. Dokunamadım. <laughs> Ama bak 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 pezevenge bak. Orospu Çağdaş bak.
Oğlum
<laughs>
Hayır ya, hayır ya.
gol yemedik lan.
Beyler bilerek
Gol yemedik.
Güzel ortaya da. Çok güzel ortaya, tebrik ediyorum. Asıl sen topa dokunma lan C E O yarrağım.
Daha ne yapayım kardeşim?
Şu, şu ortanın klasına bak ama. Adama laf ediyor bir de orada. Bak bak kendisi de gitmiş şey yapmış geri zekalı.
al dokunmadım zaten yarra. Seni engelleyebilirdim amına koydum.
Ara ara he aynen aynen kesin o yüzden ki ki, ki, ki kesin kesin o yüzden kesin o yüzden arabayı aşağı indirdin.
Keşke engelleseydim, götünden girseydim, arabanı bozsaydım. Lan orospu kendimi niye aşağı atayım yoksa ben?
E malsın ondan olabilir.
Malım he amına koydum seni.
<laughs>
<laughs>
Mal gibi davranacağım öyle mi? Amını siktiğim. Hop.
Orada neler yaşandı amına.
Ya geri geri bana vurmayı nasıl başardın? Amına koydumun Çağdaş'ı.
<laughs>
Lan!
Ahmet osurdu amına koyayım. Ne oluyor oğlum bana?
Salak adam, yemin ederim bu adam geri zekalı ya.
<laughs>
Abi vallahi.
Salak adam. Salak adam. Ya amına koyayım adam. <laughs>
<laughs>
Lan gol.